Evet. Evet. Bu e, başta C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bazı belediyeler koronavirüs salgını nedeniyle zor durumdaki vatandaşlara yardım amacıyla Birlikte Başaracağız adlı bir kampanya başlatmışlardı. Devlet buna müdahalesini yaptı. Neden? Haddin değil, işin değil, vazifen değil. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş, yavaş. Öyle kafanıza göre para toplayamazsınız. Ayni ya da nakdi yardım alamazsınız. Vatandaş zorda dahi olsa ona müdahale edemezsiniz. Buna hakkınız yok. Hududunuzu da bilin. Şimdi biz burada neden bu genelgeyi İçişleri Bakanlığı'nın e, genelgesine karşı koyan belediyelerin itirazını reddettik? Burada çok önemli bir detay var. Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş hayatın olağan akışına müdahale ediyor. Ya vatandaş aç, vatandaş zorda. Bırak onu yaşasın. Bırak o zorlukla baş etmeye çalışsın. Bırak bunalsın, daralsın. Bırak ölsün. Ölsün. Ki sen vazifen olan vatandaşı defnetme hakkını bir hakkın yerine getir. Senin cenaze işleri diye bir birimin var. Vatandaşa yardım ve yataklık diye bir birimin var mı? Yok, ama cenaze işleri diye bir birimin var. Orada ne yapacaksın? Vatandaşı gömeceksin. Senin işin bu Sayın Yavaş, Sayın İmamoğlu ve diğer sayınlar. Gömünüz, gömünüz, gerisine karışmayınız. Hayatın olağan akışına ve dahi insanın kaderine ve kederine müdahale etmeyiniz. Kader insanı bağlar, keder de onun bu hüznü, bu lezzeti tatma hakkıdır. Buna ellemeyiniz. Bu kadar diyeceklerim.